Bu Mert Hakan konusunda e, nasıl bir vaziyet alınacak?
Abi şöyle, şimdi bugün Ali Koç ziyarete gitmiş kendisini, tamam mı?
Ne noktada Fenerbahçe?
Çok şey hareket, çok kadirşinas bir hareket. Vallahi helal olsun şimdi. Ben Saadettin Saran gitti mi bilmiyorum.
Daha önce de Sayın Savcı ile buluştuğu yönelik iddialar vardı.
Evet evet daha evvel bir on beş gün önce ben her konuyla ilgili görüşmüş olabilir.
Belki de bu konuyla ilgili buluşmuş olabilir. Belki de Mert Hakan'la ilgili de buluşmuş olabilir.
Bilmiyorum.
Yani oraya gidiyorsa bu belki
Yani bu bu
Tabii.
o mevzu da gündeme gelmiş olabilir.
bahisle ilgili çok öne aldığı için, Lokomotif'in başında olduğu için hep bir oluyor, geliyor, geliyor dediği için belki onunla ilgili e, ne oluyor öğrenmek istemiştir. Belki bilgi vermiştir, bilgi almıştır, tam bilmiyorum ama abi her halükarda Fenerbahçe biraz mesafeli durmakla beraber yalnız bırakmış da değil. Sonuçta çünkü kesin bir hüküm verilmiş değil. Tutuklu sadece, o kadar.
Tabii ki.
Yani o dava görülecek. O duruma göre mesafeli bir şekilde yakından ilgileniyor.
Suçu kanıtlanmadı.
Yani Fenerbahçe'nin atıyorum divan kurulu başkanı Şekip Mosturoğlu gidip e, avukat olarak ilgileniyor. Galatasaray'da da benim bildiğim şey var. E, iki tane kulüp avukatı gitmiş. Şey, Metehan'a da gitmiş.
Abi çok normal ya.
Yani ilgi, hayır şöyle bir şey olmuştu. Fenerbahçeliler çok ilgileniyor, Galatasaray ilgilenmiyor gibi bir şey olmuştu. Yok, Galatasaray da aslında ilgileniyor bildiğim kadarıyla.
Hukuktan sorumlu yönetici gitti. İsmini galiba.
Galatasaray'da mı? Yok, ben öyle bilmiyorum. Kulüp avukatlarından birileri gitti.
Hmm.
Zaten kendi avukatları da vardı. Şimdi abi kulüpler...
Ya yöneticinin ismini söyle.
Canlatan
Canlatan, Canlatan bravo. O gitmiş.
Canlatan gitti mi? Ha, onu bilmiyorum.
Canlatan gitmiş. Canlatan gitmiş. Bravo, ismini hatırlayamıyordum.
Canlatan gitti mi?
Canlatan.
Eğer Canlatan gittiyse yönetim kurulu üyesi.
Evet. Canlatan da gitmiş. Dolayısıyla şey, e, abi orada çok da çocukları bırakmak istemiyorlar. Çünkü bu şurada şöyle bir şey var abi. E, şimdi bu çocuklar şike manipülasyon işine girdiler mi, girmedi. Kendi başı takımının maçına mı oynadılar sadece bölümünde? Bence orası şu anda araştırılıyor. Eğer yoksa kendi maçına sadece kader kurbanı mı? Yani fazla bahis mi oynadı? Fazla mı cehalet?
cehalet.
Fazla mı gerizekalılar falan, ona bakılması lazım. Bununla ilgili de abi ne olacağını hiç bilemiyoruz. Bak üç adım sonra ne olacağını bilemeyiz. Şu anda daha Futbol Federasyonu'na yeni şey geliyor baba. Ee,
Yeni dalga mı geliyor?
hakimler, şey hakemler, temsil, hakemler bitti, temsilciler, gözlemciler, başkanlar, yöneticiler, tamam mı? Ne? Menajerler.
Teknik direktörler.
Bunları, teknik direktörler, bunların hepsi peyderpey gelmeye başladı. Bu cumaya kadar bence yeni sevkler olur. Ee, temsilciler ve gözlemcilerle başlar.
Temsilcilerle mi ilgili?
Tamam mı? Ondan sonra bana söylenen takvimde kırk beş gün içinde en geç hepsi birden biter diyorlar.
Peki Seten, o hafta bir cisim yaklaşıyor.
Yani ben şuraya bir ek yapayım oyuncularla ilgili.
Yani çok net söylemişti. Yarın öbür gün demişti hakikaten.
Söylüyor işte yine temsilciler diyor.
Ama kırk beş gün diyor yani.
Hayır hayır, hepsinin bitimi diyorum.
Hayır hayır. Şimdi ilk bir cisim
Ha.
beş segmente böl, dokuzar günden bak.
bir cisim bitecek.
Anladım.
Bir cisim yaklaşıyor. Temsilcilerle ilgili söyledi zaten.
Bugün geldi abi. Spor, ben şöyle söyleyeyim.
Gözlemciler, temsilciler.
Spor Bakanlığı'ndan bugün Futbol Federasyonu'na bütün veriler geldi. Şimdi o ekip oturuyor, Allah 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 diye tek tek bakıyorlar.
Hukukçular.
Hukukçular, hukuk kurulunun şey, şey,
O kapı
Ne
avukatlar falan.
kapı kapı.
diyeceksin, özür dilerim kestim.
E şimdi oyuncularla ilgili söyledi ya, tabii ki masumiyet karinesini bir kenara koyalım abi.
Yalnız şimdi masumiyet karinesini bir tarafa koyalım ama şu anda tutuklu yargılanan oyunculardan bahsediyoruz. Yani şimdi yani sonuçta de, yani bu savcılık bir operasyon yürütüyor.
Hiçbir şey yok da diyemeyiz yani.
Bir sürü e, şey takip edilmiş. Yani mesajlar var, para trafiği var, MASAK'tan gelen raporlar var. Yani evet, bir daha altını çiziyorum. Masumiyet karinesini bir kenara koyarak konuşuyorum. Ama ciddi bir suç şüphesi olduğu için şu anda tutuklular. Yani serbest bırakılmış olsalardı, tutuksuz yargılıyor, yargılanıyor olsalardı ben e, kulüplerin bu oyuncularla ilgili tavrını e, destekleyebilirdim. Benim gördüğüm fotoğrafta ben e, hem Metehan'la hem Mert Hakan Yandaş'la ya da diğer tutuklu oyuncularla zaten Konyaspor e, feshetti galiba şeyi.
Evet, evet.
Onlarda bir tartışma yok galiba ya anladığım kadarıyla. Şimdi bu büyük ihtimalle
Abi ben yine İbrahim abi, ben yönetici olsam, başkan olsam, ben abi şimdi Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç Hatırşinas e, gitmiş.
kıllanalım abi. Ben kıllanmayalım demiyorum.
E,
Abi suçlu bile olsa eski kaptana gidersin ya.
itirazım yok abi.
Gider abi.
Eski kaptanı değil abi, kendisi kaptan yaptı yani. Şu, şu an Fenerbahçe'nin kaptanı. Yani şimdi ben hep
Şu an şu an kaptanı değil bence. Şu an değil.
oraya
O da başkan değil zaten. Yani eski başkan eski kaptana gider.
o yaptı ya yani kaptan, onu söylüyorum.
Hı hı.
Sahadaki tavrıyla değil, saha dışındaki e, hareketleri sebebiyle e, Mert Hakan'ı kaptan yapmış bir başkandan bahsediyoruz. Yani. Zaten onun kaptanlığı da bence e, ciddi soru işaretleri barındırıyordu. Çünkü bir, bir takımın kaptanı yani saha içi lideri olur. Sahada görürsün.
Bir ikon değildi sonuçta. Bir, değil mi?
Yani değil.
Stil ikonu bir adam değildi.
Yani öyle bir adam değil.
Fair play ikonu da değildi.
Tabii yani oraya git mevzu çıkart. Galatasaray stadını. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Şunu so- söylemeye çalıştığım şey şu. Tabii ki masumiyet karinesi olsun. İtirazım yok ama o kadar da abi bu çocukları da bir yargılamayı bekleyelim, sözleşmelerini feshetmeyelim filan durumu bir noktadan sonra e, o kulüplere zarar vermeye başlar.
Şunu bir sormak lazım. Saadettin Saran zaten gitmemişse bu da bir mesaj değil midir? Yani Ali Koç gidiyor ziyarete. Saadettin Saran gitmiyor. Zaten o da hani
Bir yerden sonra hani ben hep diyorum ya, bu oyuncuların yaptıkları kulüpleri bağlamaz, kendilerine bağlar.
pausa basmış Fenerbahçe'de yani.
Yani bence de şu anda pausa basmaları lazım. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirler. Yani
Yani yok et tuşu değil değil mi? Delete'e basmıyor. Pausa basıyor. Durduruyor sadece. Bütün ilişkiyi dondurdu.
yani bence öyle olması lazım yani en azından. Hani en azından gidip ben sahip çıkıyorum. Benim divan kurulu başkanım oraya gidiyor. Ben yani o zaman yaptığı şeyi legalleştirmiş oluruz böyle konuşursak. Yani yaptığı şey görünen illegal.
Yok yok öyle, öyle, öyle demiyoruz abi. Öyle demiyoruz.
Hayır.
Biz diyoruz ki şimdi bahis oynadığını zaten şey yok.
Abi
Tartışma tartışmıyorum. Ben sadece işin şike boyutunda var mıyı? Zaten ona da var diyemem ki. Ona dair de bir şey yok ortada.
onu kimse bilmiyor.
Yok öyle bir şey.
Onu bilmiyoruz.
Onu konuşuyoruz zaten.
Tabii.
Konuştuğumuz yer orası. Başka bir şey demiyorum yani.
Yani şimdi burada bu oyuncuların e, savcılık tarafından mahkemeye tutuklama sevki nereden yapıldı? Kendi oynadıkları maça bahis oynadıkları e, iddiasıyla yapıldı. Bu yüzden tutuklular bu oyuncular. Yani bunlar bir şike organizasyonunun bir parçası değil, bir şey yapının bir parçası değil.
Tekrar hatırlatayım sana. Adliye bölümü, savcılık neyle ilgileniyor? İşin yasa dışı bölümüyle ilgileniyor ve kendi maçını oynayanlarla ilgileniyor.
Tabii. Ya zaten İbrahim abi diğeri zaten İbrahim abi zaten hep konuştuk ya, o zaten futbol disiplin talimatı M, e, P F D K.
Sadece kendi maçını oynayan. Şu ikisi değilsen hiç bakmıyor. Umurunda değil onun. Onu onlara, o bir tarafa bırakıyor.
Bu taraf altmış iki yirmi iki. Yani ceza ceza hukuku tabii yani o o taraf.
O masakla filan birleştiriyor hepsini.
Ben o yüzden sözleşme feshinden bahsediyorum. Yoksa gençken bir oyuncu, işte ben niye mesela e, şeyle ilgili söylemiyorum, e, sözleşmeyi feshetsin demiyorum. Galatasaray'ın sol beki çocuk, hemen unuttuk adını.
Elmalı.
Ve Eren Elmalı. Niye ona demiyorum?
Burada unutmak bence çocuğun işine yarayacak bir şey.
Çünkü beş yıl beş yıl önce bir bahis oynamış gençken. Diyor ki ben bir hata yaptım. O zaman bunun suç olduğunu bilmiyordum. Evet, bu bir suç. Cezasını çekiyor. kırk beş gün, üç ay, bir yıl neyse. Yani sonuçta e, kendi başına oynamamış bir oyuncuya ben sözleşmesini feshedin diyemem. Ama Metehan Baltacı, Metehan Baltacı, Mert Hakan Yandaş kendi oynadıkları maça bahis oynuyorsa, çünkü konuşuluyor işte Fenerbahçe'de İsmail Yüksek'le ilgili mesajlar var, öbürüyle ilgili bilmem.
Sadece tek oyuncu da o değil ha bir de bu arada.
Yani böyle bir şeyden dolayı devam edersen, sen bunların arkasında durursan o zaman bu kulüpleri de bağlamaya başlar bir noktadan sonra.
Abi daha daha durulmuş bir şey olmadan ben sadece yorumu yapıyorum. Tamam mı? Yani ben kulübün zaten o pause düğmesine bastığını, belki de delete ettiğini de söylemediğini düşünüyorum. Yani onların ne yapacağı belli olmaz ama burada şuna da bakmak lazım. Şimdi beş yıllık bir zaman aşımı süresinden bahsediyoruz ya. Onun çok minicik geçen oyuncular da var. Dört büyüklerde oynamış olanlar. Yani piyasada isimler de dolaşıyor zaten.
Onlar cezayı gerektirmediği için şu anda onları konuşmuyoruz.
Tamam ama yani neden? Onların, hayır bir de şöyle bir şey var. Yani sadece şimdi Eren Elmalı'yla onların arasında çok büyük fark yok. Neden?
üç ay fark var.
Ha, iki ay fark var. İki ay.
Yani ilk ve Eren Elmalı meselesi eğer e, Ocak ayında bu operasyon başlamış olsaydı Eren Elmalı'yı da bilmiyorduk.
Zaten bitti bile. Var büyük takımlardan.
Evet, evet.
Yani
Girmeyecekti o palete.
Girmeyecekti yani. Bunu biz Galatasaray, Galatasaray bu işten mağdur olmayacaktı.
hayır, bunun haber değeri taşıyan şu.
Eren Elmalı ceza almayacaktı. Yani öyle ya da böyle hakkında bir takım soru işaretleri oluşmayacaktı filan. Anlatabiliyor muyum? Ben zaten
Şunu, şunu demeye çalışıyorum abi. Haber değeri taşıyan bence manşeti atsam şuradan atarım. Daha beş yılı aşsa da mesela takılmış ya da daha doğrusu radara takılmaktan son anda kurtulmuş, burun farkıyla kurtulmuş oyuncularımız da var.
İsimler.
Süper isimler de var. Şimdi baktım mı da şuna bakarım ben abi. Adam diyelim ki altmış ay mıydı? altmış beş ay önce oynamış ama altmış beş aydır hiç oynamamış. Şimdi bu adama ben hiçbir şey demem. Zaten Futbol Federasyonu da demiyor. Zaten savcılık da demiyor. Ama keriz gibi yani oynamaya devam etmiş. İsterse yetmiş beş liralık oynasın bak.
ama
İsterse bir liralık oynasın. Bu adamların da kurtuluşu yok.
İbrahim abi şu olsaydı
Ki Mert Hakan'ın ki biz geçen hafta bunu bangır bangır konuştuk. Onun montonu da bayağı büyük. yüz bin, yetmiş beş binlik filan kuponlardan bahsediyoruz.
hayır. İbrahim abi bir de burada ek olarak şunu yapayım. Eğer şimdi Türkiye Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu son beş yıla bakıyor. Yani onu baz alıyor. Ama savcılıkta bu son sekiz yıl.
sekiz yıl.
Yani eğer biz İbrahim abinin dediği gibi altmış beş ay önce e, bahis oynamış birisi kendi maçını oynadıysa Ve bu savcılık tarafından tespit edilirse o zaten suç.
Kendi maçına.
Biz oynamadıysa zaten suç değil.
Oynamadıysa hiçbir şey yok.
Yani, yani burada da yani iyi, iyi ayırmamız lazım disiplin ve ceza hukukunu.
Ama aslında şey olarak suç, hak mahremiyetine sebep olacak bir suç.
Yani şu anda savcılığın yürüttüğü operasyonda e, buradan sonra e, belki bir takım ifadeler var. Bizim bilmediğimiz bir operasyon yürüyor orada. Belki yeni bir dalgayla karşı karşıya kalacağız. Hiç bilmiyoruz bunları.
Abi yeni şeyler çıkıyor.
Biz var olan fotoğraf üzerinden konuşuyoruz.
Görüyor musunuz? Sürekli mesela bizim bilmediğimiz ifadeler çıkıyor gazetelerde. Şimdi adliye kası kuvvetli gazeteler var abi. O kaslar kuvvetli ve alıyorlar ifadeleri. Vay arkadaş diye izliyorsun. Ve tek bence operasyon da bir operasyon değil. Bir de başka medya operasyonu da var. Ne oldu belli değil.
Çok acayip şeyler var ya.
Ne oldu belli değil. Her gün okuyup Allah Allah diyoruz ya. Şeytan kulağına kurşun olacak iş değil yani. Neler duyuyoruz.
Medya kısmı e, illegal site vesaire değil mi? Yani.
Tabii. Medyada zaten çünkü eğer bahis üzerinden konuşuyorsak onun
Yani.
Ben abi ben Mehmet Akif'ten falan diyordum ama o tamam uzaylı uzaylı olduğu için o başka bir şey artık.
söylediği bahis değildi. Ha, o başka bir başka medya operasyonundan.
Ha.
<laughs> Ben spikerler falan havalarda uçuyorlar.
Başka medya operasyonu. Tamam.
<laughs> Hiç çok fazla
<laughs>
Peki e, <laughs> error ver.
geldi o. Cebe gitti abi. Mavi ekranı görüyorum şu anda abi.
Mavi ekran. Mavi ekran oldum ben.
<laughs> Verdi abi.
Perde.
Ee, yani bahsettiğim.
Ne diyor diyor değil mi?
Ne acaba?
<laughs> Ne diyor diyor.
O çok kapsamlı şeyler yaşanıyor Murat.
Ee,
Bir, bir hafta on gündür.
Abi okunuyor, raporlar alınıyor falan.
Ne?
Ne oldu belli değil ya.
hayır e, ama futbolla alakalı değil değil mi?
Bize ne diyorsun sen abi?
Ha, okey.
Hiç yok abi daha.
Değil değil futbol ayaksı.
Peki.